Arkadaşınız oldu mu? Bana sorarsanız evet, hem de çok. Ben bu tür insanlardan nefret ediyorum çünkü böyle insanlar sizin iyi niyetlerinizi suistimal ediyorlar ve sizin yaptığınız iyilikleri enayilik olarak görüyorlar. Bir keresinde bu yüzden o kadar çok sinirlenmiştim ki işte o manipülatif olan arkadaşımı ciddi ciddi dövecektim. Ve işte bu da o arkadaşımla ilgili bir hikaye. Anlatayım. Bu okula geldiğim zaman herkes çok iyiydi ama bu okula başıma gelen en kötü şey bu kızdı. İlk başta çok nazik biriydi, komikti, eğlenceliydi ve gerçekten yakın arkadaş olmuştuk. Aslında başka bir arkadaşımla onunla eskiden yakın arkadaşmış ama sonrasında araları bozulmuş. Ve benim de onunla arkadaşlık etmemi istemiyordu. Ama çok da bir şey söyleyemiyordu. Ben de anlamamıştım çünkü çok iyi birine benziyordu. O yüzden arkadaşımı maalesef dinleyemedim. Dinlemedim daha doğrusu. Neyse. Hadi manipülatif, iğrenç insana bir isim verelim ve adı Pelin olsun. Pelin o kadar iğrenç bir insan ki onun yaptığı rezillikleri video olarak çeksem arka sokakları geçen bir seri olur. Yine bir gün ortaokuldayım ve bildiğiniz gibi ortaokulum İmam Hatip. O yüzden başörtüsü takıyorduk. Beden dersinde bile. Biz Pelin'le üzerimizi değiştirmek için lavaboya gittik ve o kıyafetlerini kontrol ederken siyah başörtüsünü almadığını fark etti. Kendi kafasındaki normal zamanlarda giydiği başörtüsü maviydi ve asker desenli olan beden eğitimi kıyafetine uymuyordu kraliçenin. Benimse beden eğitimi kıyafetim siyahtı. Normal zamanlarda giydiğim başörtüm de siyahtı. Yani sadece üzerimdekini değiştirecektim. Ama Pelin dedi ki başörtülerimizi değiştirelim. Ben de dedim ki benim kıyafetim zaten tamamen siyah. Senin mavi başörtün garip durur. O da bayağı ısrar etti. Ben de sürekli hayır dediğim unutmasaydım falan dedim. O da arkadaşlığımız için yap gibisinden bir şeyler dedi. Arkadaşlığımız için fedakarlık yapmamı bekliyordu benden. Ben de bunu deyince arkadaşlığımızı kaybetmemek için tamam dedim. Şu anda fark ediyorum ki bu arkadaşlığımız için bir fedakarlık değildi. Onun beni kullanmasıydı. Neyse dedim. Hem gönlü olur hem de bir dersten ne olacak zaten kimsenin umurunda olmaz diye düşündüm. Derse girerken Pelin herkese beni gösterip bakın başörtüsünü aldım enayinin falan diyerek beni herkesin önünde küçük düşürmeye başladı. O kadar sinirlendim ve utandım ki kapüşonumu çekerek devam ettim. Ama o hala kapüşonumu açıp herkese bakın enayinin başörtüsünü aldım diye benimle dalga geçiyordu. Ders bitti. Tekrardan okul kıyafetlerimizi giymek için lavaboya gittiğimiz sırada Pelin dedim. Neden benimle dalga geçtin? Ben senin gönlün olsun diye absürt görünmesine rağmen isteğini kabul ettim. Sen gelmişsin benimle enayi diye dalga geçiyorsun milletin önünde. O da dedi sadece şaka yapıyordum dedi, bu kadar alınacaksan neden başörtünü verdin ki dedi, ben seni zorlamamıştım, hayır da diyebilirdin dedi, alıngan olacaksan arkadaş olmayalım dedi. Olmayalım ulan olmayalım dedim ben de. O an o kadar sinirlendim ki kızın topuzundan tutup kafasını demirlere vura vura onu öldüresim geldi. Dediğim gibi bu kızın yaptığı şeref yoksunluklarından sadece bir tanesi bu ama onunla arkadaşlığımı bozduğum zaman buydu.
Ve bu onun yaptığı şeylerin ne ilki ne de sonuydu. Bu hikayeden çıkartacağınız ders ise bu tür insanlara yüz vermeyin. Sizin iyi niyetinizi kullanmalarına izin vermeyin. Ve sırf arkadaşsınız diye milletin sizi kullanmasına da izin vermeyin. Çünkü bu arkadaşlık değil. Benim yaşadığım şey neyse ki zararsız bir olaydı ve sadece bir başörtü kavgası. Ama siz daha kötülerini yaşayabilirsiniz. O yüzden dikkatli olun. Size o fedakarlığı yapmayacak manipülatif bir insana fedakarlık göstermeyin. Her neyse, biraz sinirlendim ama anlatacaklarım bu kadardı. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.